Evet, bugün çalışma ortamım burası. Çok güzel bir yerde kurdum masamı. Sahil bomboş. Şöyle göstereyim, sadece bir iki kişi oturuyor. Muhteşem bir Kasım günü. Hava mis gibi. Ben de böyle iki tane küçük tuvalimi getirdim. Onları boyayacağım. Herkese merhaba. Umarım sesim geliyordur çünkü çok güzel dalga sesleriyle resim yapacağım. Muhteşem bir Kasım ayında çok güzel bir gün geçiriyoruz. İzmir'e hala kış gelmedi. Neredeyse denize gireceğim. Hava o kadar çok güzel. Ben de bütün çalışma ortamını buraya taşıdım. Masamı, tuvalimi, boyalarımı, her şeyimi buraya getirdim. Şöyle göstermek istiyorum. Bu her zaman kullandığım tahta paletim, boyalarım, fırçalarım. Böyle küçük yaklaşık bir karış boyutunda tuvalim. Bu da minik tuvalim. Daha büyük tuvallerde çalışıyorum aslında. Fakat taşıması çok kolay ve bunları evde çok güzel yerlerde kullanabiliyorum. Özellikle şu küçük olan tam bir çalışma masasına koyulacak çok tatlı bir tuval. Bugün şimdi neler yapacağız arkadaşlar? Eğer videoyu başından sonuna kadar izlerseniz beraber bir manzara tablosu yapmayı düşünüyorum. Daha önce de deniz manzaralı bir tablo çalışmıştım. Çok güzel bir yerde. Onun da videosunu atacağım. Onun aşamalarına baktığınızda deniz manzara, dalgalı bir deniz manzarası yapmıştım. Çok da güzel olmuştu. Çok keyif almıştım onu yaparken. Ama böyle çok güzel bir günde birazdan güneş batacak. Böyle gün batımı bir tablo çalışmayı düşünüyorum. Gün batımı tabloda daha turuncu ağırlıklı, sarı turuncu ağırlıklı bir tablo olacak. Bu manzaranın aynısını yapmayacağım. Biraz böyle doğaçlama olsun istiyorum tablom. Şu anda gözlerimi kapatıyorum. <laughs> Güneş o kadar çok keskin ki gerçekten Kasım ayı olduğunu inanamıyorum. Gözlerimi açamıyorum çünkü <laughs> videoda konuşurken. Siz de böyle ofisinizde, evinizde çalışmaktan bunaldıysanız benim gibi çok güzel yerlerde resim yapabilirsiniz. Gerçekten daha enerji ve mutlu gün batımında ya da yeşillikler arasında, ormanlık alanda siz kendinizi nerede, nasıl huzurlu hissediyorsanız orada resim yapabilirsiniz. Ben bugün bir sahil kenarına kaçtım. Burası İzmir Özdere. Çok güzel, sahilde kimse yok. Sadece bir iki kişi var. Onlar da balık tutuyorlar. Böyle güneşin tadını çıkartıyorlar. Biz de bu fırsatı kaçırmak istemedik. Boyalarımızı, tuvallerimizi aldık ve buraya geldik.
Benimle beraber yapım aşamasını izleyeceksiniz. Başından sonuna kadar video çekmeyi düşünüyorum. Bu video timelapse olmayacak. Hepsini çekeceğim. Arada belki timelapse'ler de koyarım. Hadi başlayalım. Çok az da beyaz alacağım. Birazcık sarı. Çünkü rengi genelde açık renklerle açıyorum. Belki biraz mor kullanabilirim. Çünkü gün batımı kullanacağım için, pardon, çünkü gün batımında resim yapacağım için böyle palmiye ağaçları da çizmek istiyorum. Silüet şeklinde. Bu renkler uygun bence, şu renkler. Çünkü böyle bir geçiş olacak istediğim. İnanılır gibi değil arkadaşlar. Resmen kazağımı kırmızı akrilik boyası yaptım. Evet, resim yaparken en önemli kurallardan bir tanesi resim kıyafetlerini giyiyorsunuz. Olabildiğince eski kıyafetlerini giyiyorsunuz. Görebiliyor musunuz? Kırmızı bu. Ben bu kazağımı yeni almıştım. İnanamıyorum şu anda. <laughs> Gerçekten. Şu hale bakın. Kırmızı. Ben bunu nasıl yıkayacağım şimdi? Çok eski kıyafetler giyiyorsunuz. Gördüğünüz gibi kırmızı boya bulaştı bu pastel rengi kazağımın üzerine. Şu anda <laughs> imdat diye hemen Özgün'ü aradım. Bana ıslak mendil yetiştirmeye gitti. Bu kazağımı çok seviyordum. Şu anda kırmızıya <laughs> bulandı. Akrilik boya. Aslında akrilik boya su bazlı çıkar genelde. Fakat yine de kurumaması lazım. Belki izi kalabilir. Burada yıkamayı denedim ama şöyle gördüğünüz gibi biraz böyle yüksek burası. Uçacağım. Ama yine de deneyeceğim. Çünkü bunun kurumaması gerekiyor. Birazcık suya tutsam. Lütfen benim kazağımı yıkayın.
<laughs> Gömüldüm az önce. Bu kötü bir fikirdi. Şu an her tarafım ıslandı. İnanamıyorum. Benim sanırım bunu artık değiştirmem gerekiyor. Evet, kötü bir fikirmiş. Gayet de denizde yıkayamadım. Boya daha çok yayıldı. İnanamıyorum. Şu anda güneş battı. Bu muhteşem manzarayı sizinle paylaşıyorum arkadaşlar. Henüz resmim bitmedi çünkü renkler çok değiştiği için bunu böyle bıraktım. Devam edeceğim. Güzel gün batımını size göstermek istedim. Güneş batımı.